Herkese merhaba, The Deep Dive'a hoş geldin. Bugün masamızda gerçekten iddialı bir kaynak var. Dr. Henry Cloud'un Aşkta ve Hayatta Başarılı Olmak için Mutlaka Yapmanız Gereken 9 Şey adlı kitabı. Ve görevimiz de aslında şu sorunun peşine düşmek. Neden bazı insanlar sürekli büyüyor, gelişiyor, istedikleri hayata ulaşıyor da diğerleri sanki böyle görünmez bir duvara toslamış gibi hep aynı yerde sayıyor? Yazar bu başarılı kişilere dejavu insanları diyor.
Evet, ilginç bir tabir değil mi?
Çok. Çünkü onlarla ne zaman karşılaşsam diyor, hep aynı tanıdık, etkili davranış kalıplarını görüyorum. İşte biz de bugün tam olarak bu kalıpların en temellerini senin için mercek altına alacağız.
Bence her şeyden önce şunu bir netleştirmek lazım. Bu durum hani sandığımız gibi belirli bir kişilik tipiyle ilgili değil.
Ha, yani doğuştan gelen bir şey değil diyorsun.
Aynen. Yani başarılı olmak için karizmatik, dahi ya da aşırı dışa dönük falan olman gerekmiyor. Yazarın keşfettiği şey bu insanların ortak olarak uyguladığı öğrenilebilir bir dizi davranış, bir hayatı yaşama biçimi. Kitabın temel argümanı da çok güçlü. Diyor ki, bu ilkeler tıpkı yer çekimi gibi.
Yerçekimi gibi mi?
Evet, hayatın temel ve değişmez yasaları. İstersen onlarla uyum içinde çalışıp harika şeyler inşa edebilirsin ya da onlara karşı kürek çekip kendini sürekli yokuş yukarı tırmanırken bulursun.
Yerçekimine karşı savaşmak pek akıllıca gelmiyor kulağa, doğru. O zaman bu hayat yasalarını anlamaya başlayalım. Yazar her şeyin başlangıç noktası olarak ilk ve en temel ilkeyi sunuyor, içimizdeki dünya. Tamam, şunu bir açalım. Yazar diyor ki, etrafımızda gördüğümüz, dokunduğumuz her somut şey, binalar, şirketler, sanat eserleri, hatta mutlu bir evlilik, bütün bunlar önce birinin zihninin, ruhunun o görünmez dünyasında bir fikir olarak başlar. Bu soyut fikri de ete kemiğe büründürmek için iki tane müthiş zıt hikaye anlatıyor. Bir yanda mimar Suzy, diğer yanda ise potansiyelini toprağa gömen Jenny. Suzy küçükken legolarla, bloklarla sürekli kuleler yapan bir çocuk. Ailesi onun bu yaratıcılığını görüp harika olmuş Suzy, ne kadar güzel bir yapı diye onu cesaretlendiriyor. Sanat ve matematiğe olan yeteneğini besliyorlar ve Suzy büyüdüğünde çocukken içinde taşıdığı o görünmez binayı gerçeğe dönüştürüp ödüllü bir mimar oluyor.
Jenny'nin hikayesi ise ah tam bir kalp kırıklığı. O da aynı yeteneğe, aynı içsel kıvılcıma sahip. Hani o da bloklarla oynarken aynı heyecanı hissediyor. Ama bir gün babası içeri girip yine her yeri dağıtmışsın diye onu azarlıyor ve yaptığı kuleyi ayağıyla deviriyor.
Of, çok kötü.
Çok. Onun hayalleri, içindeki o mimari deha sürekli eleştiriliyor, küçümseniyor. Zamanla ne oluyor peki? O içindeki harika yetenek, o muhteşem bina tamamen gömülüyor.
Yetişkin olduğunda ise potansiyelinin farkında bile olmadan tatminsiz bir hayat sürüyor. Çünkü içindeki o görünmez dünyaya giden kapı yıllar önce babası tarafından kapatılmış.
Bu mimar ve kariyer örnekleri çok net ama aklıma takıldı, bu iç dünyayı yok sayma hali sadece iş hayatında mı karşımıza çıkıyor? Mesela en yakın ilişkilerimizde partnerimizle olan dinamiği nasıl etkiler? Çünkü orada da bir nevi ortak bir yapı inşa ediyoruz.
Harika bir soru. Çünkü bu ilkenin en güçlü etkileri belki de tam orada görülüyor. Kitaptaki Robert ve Melissa'nın hikayesi tam da bu noktaya parmak basıyor. Robert dışarıdan bakıldığında mükemmel bir eş.
Hı hı.
Karısını memnun etmek için her şeyi yapıyor. Çatışmadan kaçınıyor, hep iyi ve uyumlu olmaya çalışıyor. Ama bu süreçte kendi isteklerini, arzularını, hatta öfke ve hayal kırıklığı gibi o olumsuz duygularını sürekli bastırmış. Kendi içindeki o görünmez, karmaşık dünyayı tamamen yok saymış. Sence sonuç ne olmuştur?
Genellikle böyle durumlarda dışarıdan her şey yolunda görünse de içeride bir şeyler ölür. Tutku, heyecan gibi.
Tam olarak bu. İlişkilerindeki tutku ve cinsel çekim tamamen bitmiş. Çünkü bir ilişkide tutku, iki farklı ve bütünlüklü insanın, yani tüm arzuları, korkuları, öfkeleri ve hayalleriyle bir araya gelmesi ortaya çıkar. Robert kendisinin yarısını yok saydığı için Melissa aslında bütün bir insanla değil, bir rolle ilişki yaşıyordu.
Anladım.
Çözüm de Robert'ın bir terapist yardımıyla kendi görünmez dünyasındaki o bastırılmış duyguları, hoşnutsuzlukları ve gerçek arzuları gün yüzüne çıkarmasıyla oluyor.
Bu da çatışma yaratmıştır kesin.
Evet, ilk başta çatışmaya, tartışmalara yol açıyor. Ama dürüstlük ve iki tarafın da ilişkide tam olarak var olması, o sönmüş olan ateşi yeniden alevlendiriyor.
Yani senin için ilk adım aslında şu. İçindeki o karmaşık dünyaya, hayallerine, yeteneklerine ama aynı zamanda korkularına ve arzularına da sahip çıkmak. Korkunun veya geçmişteki olumsuz deneyimlerin içindeki o binayı daha temelden yıkmasına izin vermemek. Çünkü o görünmez dünya, görünürdeki her şeyin başlangıç noktası. Peki, tamam. İçimizdeki bu potansiyeli fark ettik ve onu gün yüzüne çıkarmaya karar verdik diyelim. Ama bu çoğu zaman devasa, Everest Dağı gibi bir hedef olarak karşımıza çıkıyor. Bir şirket kurmak, bir kitap yazmak, hatta sağlıklı bir ilişki inşa etmek. O ilk adımı atmak, o ilk taşı yerine koymak o kadar göz korkutucu ki. Yazar bu atalet sorununa nasıl bir çözüm öneriyor?
İşte bu kitaptaki en sevdiğim bölümlerden biri. Çünkü çözüm en beklenmedik yerden, doğanın kendisinden geliyor. Doktor Cloud, doktora tezini yazarken yaşadığı kişisel bir bunalımı anlatıyor.
Görevin büyüklüğü, yapının belirsizliği ve önündeki yüzlerce sayfalık boşluk karşısında tamamen felç olmuş. Nereden başlayacağını, nasıl ilerleyeceğini bilemiyor. Tam bu çaresizlik anında Süleyman'ın özdeyişlerinde bir ayet okuyor. Ey tembel kişi, git karıncaya bak, onun yollarına dikkat et ve bilgi ol.
Bir dakika, yani tezinde tıkandığı için gidip kendine gerçek bir karınca çiftliği mi alıyor? Bu ya delilik ya da dahilik. Ne görmüş o çiftlikte?
Tam olarak bunu yapıyor. Ve gördüğü şey hayatını değiştiren bir aydınlanma oluyor. Gözlemliyor ki her bir karınca sadece tek bir küçük kum tanesini taşıyor. Sadece bir tane. Tek başına bu eylem o devasa yeraltı şehri düşünüldüğünde tamamen anlamsız ve önemsiz görünüyor.
Hı hı.
Hiçbir karınca bütün tüneli tek seferde kazmaya çalışmıyor. Ama binlerce karıncanın zaman içinde taşıdığı o milyonlarca önemsiz kum tanesi bütün bir medeniyet inşa ediyor. O an anlıyor ki devasa tezi de aslında binlerce küçük adımdan oluşuyor. Bir telefon görüşmesi yapmak, bir makale okumak, bir paragraf yazmak. Görevi her gün sadece bir kum tanesi taşımak.
Bu ya hep ya hiç düşüncesine ne kadar güçlü bir panzehir. Hepimiz o tuzağa düşüyoruz. Bugün sadece 20 dakika spor yapmanın ne anlamı var? Maraton koşmayacağım ya diyoruz ve hiç yapmıyoruz.
Kesinlikle. Kitaptaki Jessica'nın 15 kilo verme hedefi de tam bu durumu özetliyor. Diyetisyeni ona haftada sadece yarım kilo vermenin sağlıklı ve sürdürülebilir olduğunu söylediğinde Jessica depresyona giriyor.
Neden? Yarım kilo fena değil aslında.
Neden? Çünkü o anki durumunu, yani sadece yarım kilo vermiş halini 15 kilo vermiş nihai hedefiyle karşılaştırıyor. Ve attığı o küçük, değerli adımı hiçbir şey olarak görüp motivasyonunu kaybediyor. Başarılı insanlar ise sürece odaklanır. Nihai hedefin ne kadar uzakta olduğuna değil, bugün o bir kum tanesini taşıyıp taşımadıklarına bakarlar.
Bugün yürüyüş yaptım mı, o bir porsiyon tatlıdan vazgeçtim mi gibi.
Aynen öyle. Yazarın şu iki cümlesi durumu mükemmel özetliyor. Her şeyi istemek hiçbir şeye sahip olamamanıza neden olur. Ve hemen şimdi istemek ona asla ulaşamamanızı sağlar.
Bu ya hep ya hiç tuzağına düşmek o kadar kolay ki. Ben de yeni bir şeye başlarken ilk hafta sonunda dramatik bir değişiklik görmeyince motivasyonumu kaybettiğimi hatırlarım. Meğer olay her gün o bir kum tanesini sabırla taşımakmış.
Peki, karınca gibi küçük adımlar atmaya başladın diyelim. Ama yol uzun ve motivasyonunu kaybetme riski her zaman var.
Anlık zevkler, dikkat dağıtıcı şeyler. İşte burada yazarın üçüncü ilkesi, yani en güçlü zihinsel araçlarından biri devreye giriyor. Filmi sonuna kadar oynat. Bu, her eyleminin veya eylemsizliğinin gelecekteki nihai sonuçlarını zihninde canlı bir şekilde canlandırmak demek.
Kitaptaki hukuk fakültesi örneği çok çarpıcı. Hukuk okumak isteyen ama 3 yıl çok uzun bir süre, ne zaman bitecek diye erteleyen bir kadın var. Yazar ona basit ama sarsıcı bir soru soruyor. 3 yıl sonra hayatta olmayı planlıyor musun?
Vay!
Kadın şaşırarak evet tabii ki diyor. Yazar devam ediyor. O 3 yıl zaten geçecek. Bu bir seçenek değil. Soru şu, o gün geldiğinde elinde sevdiğin bir işi yapmanı sağlayacak bir hukuk diploman mı olsun istersin, yoksa bugün olduğun gibi hala hayatından nefret ediyor olmak mı? Kadının zihninde bir şimşek çakıyor resmen. Geleceğin kaçınılmazlığını fark edip bugünkü eylemsizliğinin bedelini anlıyor.
İşte bu, geleceği soyut bir kavram olmaktan çıkarıp bugünkü kararlarına somut bir etki yapmasını sağlamak demek. Ve bu ilke sadece olumlu hedeflere ulaşmak için değil, olumsuz sonuçlardan kaçınmak için de inanılmaz derecede etkili. Babası gibi kalp krizinden ölme riski taşıyan aşırı kilolu Bill'in hikayesi var. Bill defalarca diyet denemiş ama irade gücü bir türlü yetmemiş. Çünkü kilo vermeliyim gibi mantıksal cümle o anki çikolatalı kek arzusuna karşı genellikle kaybeder.
Bu filmi oynatma tekniği kulağa çok mantıklı geliyor. Ama bir yandan da biraz kaygı verici değil mi? Sürekli en kötü senaryoyu düşünmek, özellikle Bill'in durumunda, insanı motive etmek yerine daha da strese sokup paralize edemez mi? Yazar bu tuzağa karşı bir uyarıda bulunuyor mu?
Çok önemli bir nokta bu. Yazar, bunun salt bir korku egzersizi olmaması gerektiğini vurguluyor. Amaç, mantığın yetersiz kaldığı yerde duyguları devreye sokmak. Yazar Bill'den sadece kilo vermezsem ölürüm diye düşünmesini istemiyor. Ona diyor ki, otur ve yarın öldüğünü hayal et. Çocuklarının babasız büyüyeceğini, eşinin hem maddi hem manevi olarak nasıl mücadele edeceğini, onların hayatlarının nasıl paramparça olacağını tüm detaylarıyla yaz.
Oo, bu çok ağır.
Çok. Bill bu senaryoları yazdığında ortaya çıkan şey soyut bir ölüm korkusu değil, sevdiklerine karşı hissettiği derin sevgi ve sorumluluğun getirdiği güçlü bir duygusal bağ oluyor. İşte bu duygusal bağ onu sadece irade gücüne bel bağlamaktan kurtarıyor ve işe yarayacak, dışarıdan destek alacağı bir programa bağlı kalmasını sağlayan gerçek motivasyonu yaratıyor. Yani olay kaygıda boğulmak değil, gelecekteki nedenini bugüne taşımak.
Anladım. Bu çok daha derin bir anlam katıyor. Ve bu ilkenin güzelliği sadece böyle büyük hayati kararlar için olmaması. Günlük küçük seçimlerde de bir o kadar geçerli. Mesela gece geç saatlere kadar dizi izlemek. Filmi ileri sar. Ertesi sabah yorgun ve verimsiz olacağın ana git. O anı hisset.
Veya o an çok istediğin o pahalı elbiseyi kredi kartıyla almak. Filmi ekstranın geldiği ve bütçenin sarsıldığı o stresli güne sar. O an nasıl hissedeceksin? Bu zihinsel egzersiz, anlık dürtülerle uzun vadeli hedeflerin arasına çok ihtiyaç duyduğumuz bir tampon koyuyor.
Şimdi konuşacağımız dördüncü ilke, aslında şimdiye kadar konuştuğumuz diğer tüm ilkeleri mümkün kılan temel bir zemin, bir anahtar özellik: mütevazı olmak. Ama burada alçak gönüllülükten kastımız zayıflık, pısırıklık ya da kendini küçümsemek değil. Kitap bunu çok net bir şekilde tanımlıyor. Alçak gönüllülük, gerçeğe bağlı kalmaktır. Yani ben her şeyi bilirim kibrine kapılmak yerine bilmediğim şeyler var ve öğrenmeye açığım diyebilme cesaretidir.
Bunun pratikte ne kadar güçlü olabileceğini gösteren, gerçekten aklımı başımdan alan bir hikaye var kitapta. Büyük bir şirketin Çin'de deterjan satmakla görevli bir yöneticisinin hikayesi. Bu yönetici, Amerika'daki başarılı pazarlama formüllerini alıp Çin'de kopyalamak yerine inanılmaz bir şey yapıyor. Şirketinin CEO'suna gidip ben bu pazar hakkında hiçbir şey bilmiyorum diyor ve insanların ürünü gerçekten nasıl kullandığını anlamak için bir pirinç tarlasına işçi olarak giriyor.
Bu inanılmaz bir alçak gönüllülük göstergesi. Düşünsene, yüksek maaşlı bir yönetici, egosunu, ünvanını bir kenara bırakıp işin en temelindeki insanlarla birlikte çalışıyor, onları gözlemliyor.
Kesinlikle.
Kibirli bir yönetici bunu asla yapmazdı. Biz en iyisini biliriz derdi, geçerdi.
Ve orada tarlada çalışırken kilit bir keşif yapıyor. İnsanların çamaşırlarını evlerindeki sert suyla yıkamadıklarını fark ediyor. Çünkü sert su deterjanın köpürmesini engelliyor ve o kültürde köpük temizliğin bir göstergesi. Bu yüzden kadınlar daha fazla köpük elde ettikleri yumuşak su kaynaklarına, yani derelere, göllere gitmek için kilometrelerce yol yürümek zorunda kalıyorlar. Bu bilgiyi alıp şirketin araştırma departmanına götürüyor ve onlara tek bir görev veriyor. Sert suda bile bolca köpüren bir formül geliştirin.
Ve geliştiriyorlar. Sonuç ne oluyor? İnsanlar artık evlerinde kendi sularıyla kilometrelerce yol yürümeden rahatça çamaşır yıkayabiliyor. Bu onların hayatında küçük bir devrim yaratıyor.
Satışlar patlamıştır herhalde.
Patlıyor, 800 milyon dolara fırlıyor. Buradaki asıl ders şu. Başarının anahtarı neydi? Gelişmiş deterjan formülü mü? Hayır. Başarının asıl anahtarı o yöneticinin alçak gönüllülüğüydü. Bu alçak gönüllülük onun bilmiyorum demesini sağladı. Bilmiyorum demekse öğrenmenin ve gerçeği keşfetmenin ilk adımı oldu.
Kibir onu kör eder ve büyük ihtimalle başarısızlığa sürüklerdi.
Peki bu alçak gönüllülüğü günlük hayata, özellikle de eleştiriye maruz kaldığımız o zor anlara nasıl taşıyabiliriz? Çünkü genellikle birisi bize bir eksiğimizi söylediğinde savunmaya geçeriz.
İşte bu alçak gönüllülüğün en zor ama en değerli sınavı. Kitapta Adam adında bir yöneticiden bahsediliyor. Biri ona eleştirel bir geri bildirimde bulunmak istediğinde adamın cevabı hep şu oluyor: "Harika, bana bir hediye ver."
Bana bir hediye ver. Vay.
Evet, eleştiriyi kişisel bir saldırı olarak değil, kendini geliştirmek için paha biçilmez bir hediye, göremediği bir kör noktayı aydınlatan bir fener olarak görüyor. Bu gerçeğe bağlı kalmanın tam karşılığı. Eğer bir konuda eksiksen ve bunu bilmiyorsan, bunun sana söylenmesi bir lütuftur. Çünkü ancak o zaman o eksiği giderme şansın olur. Kibir ise seni bu hediyeden mahrum bırakır ve seni kendi yarattığın bir yankı odasına hapseder.
Bugün Doktor Henry Cloud'un kitabından yola çıkarak dört temel ve birbiriyle bağlantılı ilkeyi masaya yatırdık. Şöyle bir toparlarsak, ilk olarak her şeyin başladığı yere dön, içindeki o görünmez potansiyeli, hayalleri ve yetenekleri korkusuzca gün yüzüne çıkar. İkinci olarak o potansiyeli inşa ederken bir karınca gibi davran, devasa hedefe değil, her gün attığın o küçük somut adımlara, taşıdığın o tek bir kum tanesine odaklan.
Üçüncü olarak uzun yolda motivasyonunu korumak ve anlık dürtülerin tuzağına düşmemek için filmi sonuna kadar oynat zihinsel aracını kullan, her kararının uzun vadeki sonuçlarıyla duygusal bir bağ kur. Ve son olarak tüm bu sürece gerçeği öğrenmeye ve büyümeye açık bir alçak gönüllülükle yaklaş, çünkü ancak bilmediğini kabul ettiğinde yeni bir şey öğrenebilirsin ve ancak o zaman gerçekliğin kendisi senin en büyük müttefikin olur.
Kitabın nihai mesajı da aslında tam olarak bu. Bu hayatı yaşama biçimleri süper kahramanlara veya doğuştan özel yetenekli insanlara özgü değil. Bunlar herkesin pratik yaparak öğrenebileceği ve uygulayabileceği evrensel ilkeler. Başarı en temelde kim olduğunla değil, tutarlı bir şekilde ne yaptığınla ilgili.
O zaman seni son bir düşünceyle baş başa bırakalım. Bugün konuştuğumuz bu dört kalıbı düşün. İç dünyanı ortaya çıkarmak, karınca adımlarıyla ilerlemek, filmi sonuna kadar oynatmak ve mütevazı olmak. Bunlardan hangisi şu anki hayatında sana en zorlayıcı veya en doğal gelmeyen gibi duruyor? Sadece bu soru üzerine dürüstçe düşünmek ve bunun nedenini keşfetmeye çalışmak, belki de yeni bir yapı inşa etme yolundaki ilk kum tanen olabilir.